Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD'nin F-35'lerine karşı alındı. Ortalık karışacak. Değerli izleyenler, İsrail'e büyük gerilim yaşayan İran'ın F-35'lere karşı Rusya'dan Su-35 satın alma kararı aldı. Olası savaşta ilk kez F-35 ve Su-35 rekabetini izleyeceğiz. İran'dan İsrail'le olan gerilimde dengeleri değiştirecek bir hamle geldi. İsrail'in F-35'lerine karşılık hava kuvvetlerini Su-35'lerle güçlendirmek isteyen İran, Rusya'da savaş uçağı alma kararını imzaladı. ABD-Rusya çekişmesinde sık sık gündeme gelen F-35'ler ve Su-35'ler bu kez İran ve İsrail için karşı karşıya gelecek. İran en büyük düşmanı olarak gördüğü İsrail'in F-35'lerine karşı ordusunu Rus yapımı Su-35'lerle güçlendiriyor. Tahran yönetiminden yapılan açıklamada F-35'e karşı Rus Su-35 savaş uçaklarının sipariş edildiği ve bu son teknoloji uçakların 3 ay içinde teslim alınacağını doğruladı. Söz konusu Su-35 savaş uçaklarının 21 Mart itibariyle teslimatının başlayacağını açıklayan Meclis Ulusal Güvenlik Komitesi üyesi Şahriyar Heydar, İran'ın Rusya'dan helikopterler, füze sistemleri ve hava savunma sistemleri de dahil olmak üzere çok sayıda askeri donanım satın alındığına dikkat çekti. Hava kuvvetleri envanterini güçlendirmek isteyen İran, ilerleyen süreçte Rusya'dan yeni silahlar ve savaş uçakları satın almayı planlıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.